Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün yeğenimle beraber ablama bakıma gideceğiz yine. Ee, bu şekilde yolda giderken beraber çekim yapmak istedik. Haydi gidelim. Evet arkadaşlar, yeğenimi de aldım. Şimdi beraber gidiyoruz.
Evet.
Nasılsınız?
<laughs>
İyisinizdir inşallah. <laughs> Yine yeğenimle, yeğenim e, böyle bir hareket yapalım beraber buluşunca dedi. Onu yapalım sizlerle.
Aynen. Ama o benim tersime geldi.
<laughs> Bizim bu artık yapacağımız şey.
<laughs> Ay.
Şimdi A, aynen A yüz bire giriyoruz.
Selamlaşmamız. Girelim mi?
Aynen. A yüz bir gördüm, kaçırmadan bir gidiyorum.
Karşıya geçelim. Nerede? Ay, özleyeceğim sandım.
Vallahi ben bu tarafa baktım, diğer tarafa.
Uy.
Gidelim, sonra ablama uğrayacağız. Bir bakım yaptıralım dedik.
Kapıyı açayım. Uy. Neredesin? Seni göremiyorum. <laughs> Evet. Sevil.
Kitaplar, kitaplar,
Bir
kitaplar, kitaplar derken şimdi kampanyada ürünlere bir bakalım.
Dur şunu kolumu takayım Allah aşkına. Diğer tarafta senin istediğin şeyler bence.
Aynen. Ters yerden
<laughs> Aynen. Evet.
aldım.
Olmaz mı öyle?
Ee, beni beğendiremedim. Aldım kartı. Dedemin teki çıktı. Alındı ona.
Doğum günümden iki gün önceydi ve ben buradaydım. O yüzden
Ya. Bir de bir
sonra kabul ettik ya ama.
ama kart ben bilerek dedeme alınmıştı iki tane.
Ama sen bana açıklama yapmadın ki, ne bileyim ben.
Sonra beğenmedi. Ben dedi burada.
De- demek ki benim dediğim doğruymuş ki ikinciyi alma gereksinimi duydum.
Hayır.
Evet.
Yani o kart değil. Tamam, babama da hani düşünerek ama sonuçta annemler aldım ben dedi. Üç tane.
Evet.
Hadi dedim ben de bir tane alayım kartını.
At yalanı.
Hem diyor benim de. Vallahi bak.
Nereye gidiyoruz?
Şu markete de uğrayacağım.
Ne yapacaksın markette Allah aşkına?
Biliyorsun bizim işimiz. <laughs> Korona günleri marketten markete başka yere geziyor.
Vallahi. Bu arada çok dolandık ha. Allah affetsin. <laughs> Korona olmuyor da başka bir şey istemem yani.
Allah korusun. Ay,
Kapatıyorum, üşüdün mü senin? Ah geldik. Ne oldu? Bak halı var, alacak mısın?
İstiyorsan öğrenci evimi alabilirsin.
Ben. Sen bir git de.
Seneye, seneye gideceğim.
He?
Seneye gidiyorum.
Gidiyor mu kesin?
Uygulama derslerim var kızım. Ne sandın sen?
Aa, vay vay vay.
Sağlıkçıyız. <laughs> Yani biz de bir şeyler biliyoruz yani.
Aa.
<laughs>
<laughs> Gülben ya. Komik Gülben. Komik.
Ya komik ya. Tencere.
İşte biz böyle. Ne yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yani.
Şunları sen ne kadar almıştın?
Oklava bak.
Ne oklu bırak oklu.
Tencere bak. Mermer desenli.
Çık çık çık.
Bir pasta çırpar mısın teyze?
E çırpıyoruz, eşek değiliz ya.
Doğum günü herhalde.
Do.
Önceden sevinirdim, şimdi sevinmiyorum.
Niye yaşlanıyorum diye mi?
Evet.
<laughs> Kaç olacağım?
<laughs> Önceden güzeldi. Söyleme.
Aa.
Hesapla bakalım, seksen beşliyim.
Aman boş ver.
Hesapla değil mi? Oldu. Hadi güzel.
otuz beş.
Ya otuz beş.
kırk beş mi? yirmi beş olacak hali yok ya, ben yirmi, yirmi bir yaşındayım. Heh, şimdi yuvarlanacak.
Hadi vallahi.
Giymiş topukluları.
Her bir şey alsaydım kurabiye biraz sevinseydim. Bir şey almadan.
Ne?
Böyle ayrılık dedim.
Ayrılık dedim da. Dur çıkartayım.
Vallahi oturur ağlarım burada.
Ben gülerdim.
Sinem çıkmış dışarıya. Evet arkadaşlar, şimdi ablama yaklaştık. Gidiyoruz. Sinem arada görünmeye <laughs> başladı.
Sinem Reis dışarıda.
Bir birkaç bakım yapacağız.
Koltuğun rengi ne güzel.
Evet ve nasıl mısın?
Bilmiyorum ki.
Neyse. Biz de bu şekilde yeğenimle beraber. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Görmüyor musunuz benim videolarımı?
Bunu en başta söyle bence bir dahakine.
Aynen.
En başta giriş yaparken söyle. Sonda çok son. Çok son. O güneş çok güzel.
Burada oturalım mı?
Elim üstüne. Oturak biraz. Sinem Aga'nın yanına.
Sinem Aga. <laughs>
<laughs> Nasılsın Sinem Bey? İyi misin?
Merhaba, hoş bulduk. Hoş geldiniz Sevil Hanım. <laughs> Hoş bulduk. Allah aşkına bu ne?
Hı.
Evet, biz pardösüleri çıkaralım bir. Öyle de aynadan kendimizi sonra.
Banu Bey. <laughs> O el nasıl sallamak? Salak.
Banu Bey. Gülüm gülüm.
Bak. Yeni geliyoruz Banu, görmüyor musun?
En sonunda boş bulabildik Banu Hanım'ı. Sabah beri müşteriler var. Bize fırsat anca geldi.
Banu çekil de arkadan fotoğrafını gören bari.
Aa. <laughs> Fotoğraf.
Kanki.
Hadi sen de yapalım.
<laughs>
Ana. Eh be amca ne yaptın be?
Allah aşkına amcaya hakaret ediyor.
Kulaklarım gitti ya.
Banu mahvolmuşsun ya kızım.
Evet Banu. Sıra bize geldi mi artık? Müşteri gelirse gelmez.
Şimdi BİM'e terfi ettik.
Bim. Bim.
Ay bayılacağım, çok sıcak.
Şimdi BİM'e geldi. Aynen ben küflerle.
Aa bunun şeyi mi vardı? Ee, bu o değil galiba ya. Ben birisine gördüm atmış.
Hı. Yine. Bunu sor bakalım.
Ne denir?
Ne kadar? Yok bir şey.
Aynen kalmamış, sömürmüşler.
Ne bekle?
Sömürüyorlar kızım.
O ne kadar mı?
Artık eve gitme kararına vardık.
Eve aynen yaklaştık. Evimize
Aa.
Ege arıyor.
Tabancayı duydum.
<laughs> Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyoruz. Bizim eve geçeceğiz. Gülben kahve fincanları var, onları alacak. Ondan sonra biz köye, Gülben eve.
Bize köye. <laughs>
<laughs> Onlar da köye tabii ki de. Hafta sonu geldiği için yasaklar başlıyor tabii ki. Bu şekilde videoları beğenmeyi, like atmayı unutmayın lütfen.
Evet. Destek verelim.
Destekleyin, abone olmayı unutmayın.
Teyzoş'a.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız tabii ki de değil.
Samimi videolar.
Ve ee, şey zil butonuna basmayı kimi bugün gördüm arkadaşlar da zil butonuna sen diyor video mu at?
Ne?
Evet video atıyorum dedim. Zil butonunu lütfen bildirmeyi unutmayın. Allah aynen görüyorsunuz.
Video attığında bildirim geliyor oraya basınca yani.
Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi. Bana çanta alsana teyze.
Şuradan ya.
Baksana şeffaf içi gözükenlerden.
Ay. Alayım.
Al.
Tamam.
Moru da varmış ama pembesini al bana.
<laughs>
<laughs>
Sen de bana battaniye.
Ne yapacaksın battaniye? Senin boyun iki seksen yetmez.
Kışın kışın
Yetmez bu sana.
Görüyorsunuz değil mi teyzesinde ne diyor?
O bana hiçbir şey almadığı için ben de almıyorum.
Değil mi?
Ay bayılacağım Allah aşkına.
Aynen bunlar bizi aşıyor. <laughs> Aa, bebek mutlu alışveriş yapıyor.
Ay. Dur bakayım şunlara bakacağım bir.
Aa, toplu.
Heh, ne yapacaksın topu? Oyuncak.
Alacağım. Hadi.
<laughs> Ne diyorsun be?
Oynayalım.
Ana, papçık şeyi.
Bir şey var Ege'de var.
Aldınız mı? Ne zaman?
Olmaz mı Allah aşkına Ege'de? Alışveriş merkezinde.
Tavası da var mı tavası? Tava da isterim.
Neler tabancadan ne kadar?
Ne yapacaksın tabancayı, boş ver.
Vardı. Bunlardan da kırdım. Taş geldi.
E kırdıysa niye alıyorsun?
Ne yapayım? Ana. Ana yüreği.
Ya.
Ana yüreği. Bu neymiş ya?
Yapmaz mı?
Allah aşkına.
Hadi bir şey yok, çıkalım. <laughs>
Yok bir şey.
Aynen kalmamış, sömürmüşler.